Söyledim. Ve biz bunu yaparken de ne dedim? Herkes böyle eli ayağı bağlanmış şekilde şöyle duracak. Sadece bize <laughs> bakacak. Allah Allah. Adamlar yapıyor ya. Vallahi yapıyorlar. Helal olsun. Yani bu Siyonist zulüm sistemini adamlar yıkıyor. Bunu Siyonistler de görecek, böyle bakacak. Allah Allah, adamlar bizi bitiriyor ya. Harbi bitiriyor. Hık deyip gidecekler. Neyse değerli arkadaşlar. Velhasıl Allah'ın izniyle önümüzde durabilecek bir şey yok. Bu dediğim gibi şu andaki fiziki şartlarımıza bakarak değerlendirildiği zaman dışarıdan birisi gelip de bir gözlem yaptığı zaman bu adamlar ne diyor, gideyim şunları bir dinleyeyim dese, şu Instagram'ı açsa, adam der ki herhalde bu hayal dünyasında yaşıyor gözüyle bakılır. Doğru. Bugünün hayali yarının hakikati, yarının gerçeği olacak. Her şey hayalle başlar. İnanarak yürürsün ve gerçek olur. Bizler inandık ve yola çıktık, yürüyoruz. Tek bir şeyimiz kaldı, o da gerçek.